İkinci tema: Milli Mücadele ve Atatürk. Bir Temmuz Gecesi. Televizyon hayatımızın tek eğlencesi sayılırdı bizim. O akşam da televizyonda başlayacak dizileri beklerken babamın dikkatini televizyonda geçen altyazılar çekti. Hareketlilik var, garip, dedi babam. Şu terör belası yine can aldı demek ki. Son aylarda terör en fazla konuşulan konuydu. Çocuk aklımda babamın endişesine ben de katılıyordum. Askerlerimizin al bayrağı sarılı tabutu göğsüme bir sızı veriyordu. Göz pınarlarıma dolan yaşları, boğazıma düğümlenen hıçkırığı anneme göstermek istemezdim hiç. Yine terör var diye karar vermişken, Atatürk Havalimanı önünü kapatan asker görüntüleri, ardından İstanbul Köprüsü görüntüleri. Baygın birinin ayılma hali gibi biz de hayret ve şaşkınlıkla ayıldık. Darbe sözcüğünü derste öğretmenimiz öğretmişti ama yine de anlayamamıştım. Televizyon darbe girişimi, kalkışma diyordu. Ona kilitlendik. Babam hop oturup hop kalkıyordu. Neden? Kim bunlar? Neden köprüyü kapattılar? Neden havaalanını kapattılar? Sorularını tekrar tekrar soruyordu. Cevap alamıyorduk. Ne televizyondan ne de çevremizden. Çevremizde olağanüstü bir durum vardı. Uçaklar kalkıyor ve Ankara yönüne doğru uçuyordu. O güne kadar duymadığımız gürültüyle birlikte. Mahallede de hareketlenme başlamıştı. Babamın telefonu hiç susmuyordu. Son gelen telefonla birlikte babam dışarı kıyafetlerini giyindi, gergin ve sıkıntılıydı. Mahallede sesler yükselmeye başladı. Babama ben de seninle gelebilir miyim diye sorarken içimden lütfen hayır deme diye de yalvarıyordum. Babam sen gelmezsen daha iyi olur dedi. Gecenin ilerleyen saatlerinde artık uykuya yenik düştüm. Ertesi sabah kalktığımda babam dönmüştü. Annemle alçak sesle konuşuyorlardı. Kulak misafiri oldum. Askeri üssün olduğu yere gitmişler. Babamın sesi huzursuzdu. Bundan sonra ne olacak bilmiyorum ama Cumhurbaşkanımız bitti deyinceye kadar sokaklardayız, diyordu. Anneme olayları anlatırken şaşıyordum. Sabah evin içinde bir huzursuzluk seziliyordu. Telefonumuz susmuyordu. Anneannem aradığında annemin "Ya öyle mi, inanamıyorum" dediğini duydukça merakımız artıyordu. Anneannemler sitenin bahçesinde çay içiyorlarmış. Uçakların gürültülü uçuşlarıyla geçtiklerini görünce telaşla savaş mı çıktı diye birbirlerine bakmışlar. Anneannem uçakları elimizi uzatsak tutacak gibiydik diyormuş. Bir komşusu da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeymiş. Bombalar düştüğünde arabaların yerinden oynadığını söylemiş. O akşamdan sonra hiçbir şey aynı olmadı. Ne duygularımız, ne konuşmalarımız.
O akşamdan sonraki akşamlarda ailece ya Kızılay'da ya da külliyedeydik. Aradan geçen aylarda vatanımızın birliği için dua ettik. Umarım bir daha böyle bir olayı yaşamayız. Batuhan İskender.